on beş Şubat'ta doğanlar için numerolojik bilgiler. on beş Şubat doğumlu kişilerin toplam sayısı altıdır. Bu, sevgi, aile, ev, denge, hizmet, sorumluluk ve sağlık gibi konularla ilişkilendirilir. Bu kişiler genellikle ailelerine ve toplumlarına önem verirler. altı sayısı dengeyi ve uyumu simgeler. on beş Şubat doğumlu insanlar genellikle iç huzur ve dengenin peşindedirler. Aileleri ve toplumları arasında dengeyi sağlamak için çaba gösterebilirler. on beş Şubat doğumlu kişiler genellikle yaratıcı ve sanatsal yeteneklere sahip olabilirler. Müzik, resim, yazı gibi alanlarda yetenekli olabilirler ve yaratıcılıklarını ifade etmek için farklı yollar bulabilirler. Empati ve içsel güç on beş Şubat doğumlu kişilerin önemli özelliklerindendir. Başkalarının duygularını anlamak ve destek olmak konusunda yeteneklidirler. Zor durumlarda içsel güçlerini kullanarak sorunları çözebilirler. Toplumsal adalet ve yardımseverlik bu kişilerin değerleri arasında yer alabilir. Adil davranmayı ve başkalarına yardım etmeyi önemserler. Topluma ve dünyaya olumlu bir katkıda bulunma konusunda motive olabilirler.